Çok teşekkürler Kazım Hocam. Şimdi 49 kilo müsabakaları sona erdi. Birinci Samet Mert Çeliksoy Kocaeli bölgesi, ikinci Muhammed Ünlü İstanbul bölgesi, üçüncü Recep Toksöz Bursa bölgesi, dördüncü Talha Doğan Kayseri bölgesi. Biraz sonra madalya törenine geçilecek. Bu arada 52 kilogram müsabakası için sporcular yavaş yavaş ringe doğru geliyorlar. 52 kilogram müsabakasına kırmızı köşeden ringe girecek olan boksör İstanbul bölgesi Cengiz Onat. Mavi köşeden ringe girecek olan boksör Murat Mut Kocaeli. Hazırlıklarını yapıyorlar. Şu anda orta hakem anons edildi. Orta hakem ringe çıkıyor. Değerli seyirciler, Türkiye Boks Federasyonu Başkanı Eyüp Gözgeç hakikaten Türkiye Gençler Boks Şampiyonası'nın Rize'de Güneysu ilçesinde yapılmış olmasından dolayı çok mutlu olduklarını, çok iyi ağırlandıklarını ve Güneysu'nun Türkiye Gençler Boks Şampiyonası'yla Türk sporuna inanılmaz bir damga vurduğunu ifade ettiler. Evet, mavi köşe boksörümüz Murat Mut Kocaeli bölgesinden ringe çıktı. Yine İstanbul bölgesi boksörü Cengiz Onat seyirciyi selamladı. Kırmızı köşeden ringe çıktılar. Hakemler gerekli kontrolleri yaptı. Bu arada protokol tribününe bakıyorum, bir hareketlenme göründü. Rize Mülki Amirleri, Vali Bey ve diğer belediye başkanı ve diğer amirler müsabakaya iştirak ettiler. Değerli seyirciler, şu anda 52 kilogram müsabakası için kırmızı köşede Cengiz Onat, mavi köşede Murat Mut hazırlıklarını yaptılar ve müsabaka başladı. Kazım Hocam, şimdi tabii 49 kilograma göre biraz daha belki hareketli olmayacak ama biraz daha farklı bir müsabaka izleyeceğiz. Bu konuda yorumlarınızı alalım.
Şimdi hocam dediğimiz gibi müsabakaların başlangıcında söylediğim gibi şu anda her iki tarafta kazanmak için kıyasıya mücadele ederek kendilerini ön plana çıkarmanın gayretinde. Şu anda daha kontrollü, daha temkinli ve bilinçli olarak oynamanın peşinde olduklarından dolayı biraz tedirgin başlangıcı olarak. Ama ileriki roundlarda ön plana çıkacak.
Evet, bakıyorum kırmızı köşe boksörü daha düzgün bir gardla mücadele veriyor. Daha düzgün bir gardla mücadele veriyor. Yine İstanbul köşesi boksörü de yine aynı şekilde düzgün bir gardla mücadele veriyor. Fakat tabii gördüğünüz üzere Kocaeli bölgesi boksörü her iki round Kırmızı köşe boksörü Cengiz Onat İstanbul bölgesi her iki gardla da oynayabiliyor. Hem ters gardla oynuyor hem de düz gardla oynuyor. Şu anda müsabakayı ters gardla götürüyor. Tabii ters gard boksörlere karşı oynamak oldukça zor ama avantaj aynı zamanda, değil mi Tayfun?
Evet, doğru söylüyorsunuz hocam. O avantajı da kullanmak önemli. Sporcu onun bilincinde olarak onu iyi değerlendirirsen bu sonuca gidebilir.
Tabii boy avantajı var mı diye soracaksınız. Evet, boksta boy avantajı var ama boy avantajını iyi kullanmak lazım. Bu arada Kocaeli boksöründen, mavi köşe boksöründen üçlü bir kombinasyon gördük. Çok iyi savuşturdu İstanbul bölgesi boksörü. Çok sert bir sağ kroşe gördük, sol kroşe gördük Kocaeli boksöründen. Müsabaka devam ediyor. Müsabaka devam ediyor. Birinci tabii ilk maça göre biraz daha köşelerde gerçekleşen bir mücadele. Şu anda pres koyup mücadelenin iplerini ele geçirmek isteyen mavi köşe boksörü, Kocaeli boksörü ama İstanbul boksörü de yabana atılacak bir boksör değil hocam.
Evet hocam, o aynı şekilde o da kıyasıya mücadele ederek kendini kanıtlamaya çalışıyor.
Şimdi Cengiz Onat'tan bir sağ sol direk izledik. Dediğimiz gibi Cengiz Onat ters gard. Müsabaka şu anda ringin ortasında devam ediyor. Fakat tabii çok fazla bir güzel yumruk göremedik. Gördüğünüz gibi bir sert sağ kroşe gördük. Yine bir sol kroşe. Bir sol kroşe Murat Mut'tan geldi. Müsabaka son hızıyla devam ediyor değerli seyirciler. Seyirci de yine müsabakaya kendini kaptırmış fakat seyircimiz güzel yumrukları hakikaten alkışlıyorlar. Evet, İstanbul bölgesi boksöründen çok sert bir sağ sol izledik. Bir sağ sol daha. İstanbul bölgesi boksörü ters gard olması hasebiyle sağ direkt sol kroşeye çok daha fazla yatıyor dikkat ederseniz. Bu arada birinci round bitti. Birinci round dediğimiz gibi çok denk bir müsabaka oldu. Kırmızı köşe ve mavi köşe.